Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tam sayılar. Öncelikle sayı kavramıyla bir başlayalım. Nasıl ki alfabemiz dilimizin temeli ise matematikte temeli sayılardır. Ya alfabemizde kullandığımız harfler sembollerle ifade ediyoruz. Orada harflerle ifade ediyoruz. Burada da matematikte de matematiğin alfabesi de aslında kullanacağımız sayılardır. Öncelikle biz sayma sayılarından bahsedelim. Günlük yaşantımızda kullandığımız 1, 2, 3, 4 devam eden sembollere sayma sayısı denir. Bu sayıları nesneleri saymak için kullanırız. Doğancığım, şu sorulara istersen beraber cevap verelim.
Ben pek bilmem ama hocam şimdi aklıma hemen şu takıldı.
Çiftliğimiz
Sayma sayısı ne? Doğal sayı ne? Bunların hepsi sayı değil mi? Ben bunu bile bilmiyorum yani.
birazcık şimdi acele ediyorsun ama bak niye sayma sayısı doğal sayı diye ayırdık sence?
Hepsi sayı değil mi bunların?
Şimdi bir acele etme. Hepsini ayıracağız. Ekle ekleye gideceğiz. Şu sorulara senden cevap bekliyorum. Çiftliğimizde kaç tane koyun var? Kaç tane olsun?
Benim dedemin çiftliğinde 12 tane koyunu var.
Oh, azmış.
Az biraz.
Yani öyle bir başladın ki dedemin çiftliği deyince ben böyle.
Koyun açısından biraz fakiriz hocam o konuda ya.
Tamam hadi bakalım. Okulumla evimin arası kaç kilometredir?
Benimki 40 kilometre.
Oğlum sen nerede okuyorsun?
Yeni mahalledeyim hocam.
<laughs> Hadi bakalım. Kaç tane ekmek alacaktım?
7 tane alalım.
Pekala. Yeni arabanızın fiyatı kaç lira?
95 lira.
95 lira.
95 milyar eski parayla. Yeni parayla 95 bin lira.
Hadi bakalım. Bak ne yaptık? Dikkat ettiysen bu soruların hepsine verdiğin cevapların 1, 2, 3, 4 diye arda arda gelen sayılardan devamını kullandın aslında. Bu sayıların devamını kullandın. Ne dedin? 95 bin lira dedin. Okulumla evimin arası işte 40 kilometre dedin. Çiftliğimizde 12 tane koyun var dedin. Bunların hepsi sayma sayısı diye nitelendirdiğimiz sayılardır. Nasıl ki bir çoban koyunlarını say dersek neyle başlar? 1, 2, 3, 4 diye devam eder. Bu sayılara biz ne diyeceğiz? Sayma sayıları diyeceğiz.
2, 4, 6 diye giderse ne olur hocam?
Oraya gelme bakalım. Dur sen çok acelecisin. Yani 1, 2, 3, 4 diye saydın da sanki 2, 4, 6'sı kaldı. Peki hayatımızdaki bütün soruları bu sayma sayılarıyla veya günlük hayattaki bütün olayları sayma sayılarıyla ifade etmemiz mümkün mü? Şimdi biraz önce senin söylediğin ya sayma sayıları var, doğal sayılar var filan dedin ya. Bir gelelim bakalım. Şu soruya cevap bekliyorum senden. Ali cebindeki tüm parasını harcarsa geriye kaç lirası kalır?
0 lirası kalır.
0 lirası kalır. 0 ne peki?
Hiç yokluk.
Çok güzel. İşte sayma sayılarının üstüne hiçlik, yokluk ifade eden sıfır eklediğimiz zaman yeni oluşan sayı kümesine biz ne diyeceğiz? Doğal sayılar diyeceğiz.
Doğal sayılar. Anladım hocam.
Çok fazla kullanmayacağız burada ama ben yine de göstereyim. Doğal sayıları büyük N harfiyle göstereceğiz. Şöyle Doğancığım süslü parantezimiz var. Bu 0, 1, 2, 3 böyle gidiyor. Peki Doğan, şunu söyleyebilir miyiz? Doğal sayılar içinde sayma sayılarını yani 1, 2, 3, 4'ü devam eden sayıları barındırır diyebilir miyiz?
Evet.
Diyebiliriz. Pekala. Şimdi yeni bir sayı kümesinden daha bahsedeceğiz. Tamam, hiçlik için işte doğal sayıyı kattık, sıfırı ekledik, doğal sayılar olur dedik. Peki yine soruyorum ben sana. Bütün soruları cevaplamak için veya hayatımızdaki bütün olayları ifade etmek için doğal sayılar, sayma sayıları yeterli midir? Bir bakalım. İşte yine birkaç tane soru soracağım sana. Bir ayda 8 kilo verdim. Nasıl ifade ederiz?
Zayıfladım derim ben.
Zayıfladım dersin. Ne var peki burada? Artma mı var? Bir azalma mı var?
Azalma var.
Çok güzel. Ankara'nın Aralık ayı sıcaklık ortalaması sıfırın altında 3 derecedir. Nasıl ifade ederiz sence?
Soğuktur. Soğuk geldi aklıma yani.
Soğuktur.
Bir şey diyemedim hocam.
Şöyle.
Hiçbir şey anlamadım.
Aslında önceden kullanılıyordu ama artık kullanılmıyor. Eksi 3 derecedir filan denir değil mi?
Evet.
Evet. Deniz seviyesinin 200 metre altındayız. Yine bir azalma var değil mi? Böyle deniz seviyesinin altındayız.
Evet, azalma var. Yani evet.
Yaptığım ticaret sonucu 200 lira zarar ettim.
Yani yine bir azalma var.
Yine azalma var.
Yine bir
İşte bunları ifade etmek için doğal sayıların üstüne yeni sayılar ekleyeceğiz. Nedir o sayılar? Negatif sayılar dediğimiz bu mesela bir ayda 8 kilo verdim. Şöyle eksi 8 diye göstereceğiz. Ankara'nın Aralık ayı sıcaklık ortalaması ifade etmek için eksi 3 diye göstereceğiz. Deniz seviyesinin 200 metre altındayız. Eksi 200 diye temsil edeceğiz. Yaptığım ticaret sonucu 200 lira zarar ettim. Yine eksi 200 diye ifade edeceğiz. Yani tam sayılar dediğimiz kümemiz yine bu da büyük Z harfiyle gösterilecek arkadaşlar. Şöyle doğal sayıların üstüne işte şöyle geliyor nokta nokta eksi 4 diyelim, eksi 3 diyelim, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, nokta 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 sonsuza kadar bu şekilde devam eden sayılar. Doğancığım, tam sayılara aslında işaretli sayılar da denir. Şöyle ki 1, 2, 3, 4 diye sıfırın sağındaki şu sayılar aslında pozitif sayılardır veya pozitif tam sayılardır. 3 dediğimiz zaman aslında 3 ile artı 3 aynıdır. Genellikle soruda artı 3 yerine sadece 3 denilir ama biz biliriz ki bu 3'ün önünde ne vardır bir? Artı vardır.
gizlenmiş bir artı.
Artı vardır. Evet. Hiçbir işarette göstermediyse biz onu ne olarak alacağız? Artı olarak alacağız.
Artı olarak. Şimdi hocam ben bu tam sayıların örneklerine baktığım zaman tam sayılar tam bir zarar ziyan.
Her yerde eksi, her yerde eksi.
Aslında öyle değil. Pozitif tam sayılarda artı. Yaptığım ticaret sonucu 500 lira kar ettim deseydim mutlu olacaktın ama.
Evet, değil mi? Yani tabii mutlu olurum şimdi.
Tabii ki. Ya deniz seviyesinin üstündeyken mutlu olur musun bilmem.
O çok.
Ankara'nın Aralık ayı sıcaklık ortalaması eksi 3 derece değil de işte Haziran'da olduğu gibi 25-30 derecelere çıksaydı herhalde yine keyifli keyifli gezecektin değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Demek ki tam sayılar aslında zarar ziyan değil.
Değil. Anladım.
Yani sağ tarafı aslında kar gibi düşün, sol tarafı da zarar ziyan diye yine düşünebilirsin. Eksi diye düşünebilirsin.
Anladım hocam. Sağ olun.
Ve dediğim gibi bak burası yine işaretli sayıların negatif tam sayılar şunlarda. Negatif tam sayılar. Burada dedik ya mesela önünde işaret yoksa artı diye gösterilir. Burada öyle bir olay yok. Negatif tam sayılarda kesinlikle önündeki eksiği belirtmek zorundadır. Mesela eksi 10 diyorsa adam eksiği koyacaktır. Eksi 10'u yapıştıracaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.